Evet, bugün de Malatya'da dışarıda kar yağarken biz sıcacık insanların sıcacık evlerine konuk olduk. Değerli üstadımız İlhan Topal Beyefendi, eşi ve çocuklarıyla birlikteyiz. Ve ben çok mutluyum. Bu kadar güzel, değerli bir aileyle bir arada olduğum için. Funda, Gülçin ve Sevda Hanım.
Evet, merhabalar.
Babanıza eşlik edeceksiniz değil mi güzeller?
Evet.
Tamam. İlhan Bey, önce sizden bir türkü alalım, sonra sizi tanıyalım.
Peki.
Önce bir şöyle bir yürekleri ısıtalım.
Elimizden geldiği kadar yanlışımız da var, var ise türkü sever üstadlarımıza affola. Sevgiler, saygılar olsun. Beni dertlere bıraktın, yüreğimi nara yaktın. Sen de mi canımdan bıktın, benim gibi, benim gibi. Beni dertlere bıraktın, yüreğimi nara yaktın. Sen de mi canımdan bıktın, benim gibi, benim gibi. Benim gibi, benim gibi, söyle var mı benim gibi, yıkılasın benim gibi. Yüreğinde yara var mı? Dertlilere çare var mı? Böyle bahtı kara var mı? Benim gibi, benim gibi. Yüreğinde yara var mı? Dertlilere çare var mı? Benim gibi bahtı kara mı? Benim gibi, benim gibi.
Benim gibi, benim gibi, söyle var mı benim gibi, yıkılasın benim gibi.
İlhan Bey, gönülden alkışlar geliyor. Bu elinizde can verdiğiniz bu saz nerede yapıldı Malatya'da?
Bu sazımız Malatya'da değerli abimiz, değerli dostumuz Paşa Köşkü Caddesi'nde e, İnan Saz Yapım Evi'nde yapıldı. E, İnan Saz Yapım Evi'ndeki değerli abim Zülfikar abimin atölyesinden yaptı, bu sazı yaptılar, bize verdiler. Kendilerine de buradan sevgiler, saygılar olsun İnan Saz Yapım Evi'ne.
Burada da pek çok enstrümanlar sırada bekliyor. Hep böyle enstrümanlarla dolu bir evdeyiz.
Gitarımızı e, büyük kızımız biraz gitarımızla ilgileniyor. Küçük cıra sazımızla da küçük kızımız ilgileniyor. Dabrukamızla da e, eşim Sevda Hanım ilgileniyor.
Oo, ailece müzisyenler.
E, biz de sazımızla ilgileniyoruz.
<laughs>
E, böylelikle sıcak bir e, müzik ortamı oluşuyor. İnsanlara böylelikle duygularına e, böylelikle daha da çok e, kısa vakitte, kısa zamanda ulaşıyoruz.
Şu minyatür mü diyelim biz bunlara? Bu sazlar el emeği. Tabii ki hepsi el emeği.
Onlar, evet, onlar el emeği, e, oyma sazlar. E, onlar e, ev süslerinde, e, böyle otantik durumlarda sazlar böyle gösteriş halleri olduğu için çok farklı duruyorlar. E, ama e, bunların e, yapılış aşamasında çok emek var. Kendisi küçük ama emekleri çok büyük bu sazların. E, her biri e, törpü dediğimiz, törpü dediğimiz şeyle törpüleniyor. E, yani bunlar ufak küçük saz olduğu için cihaz bunlara girip oymasını yapmıyor. El törpüsüyle yapılıyor. E, bunlar da böyle bir kibar küçük sazlarımız. Bunlar da size bizim hediyemiz olacak. Bunlar da evinize götürüp kullanabileceksiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İlhan Bey,
Buyurun.
şimdi kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ben İlhan Topal, e, Malatya'da ikametgah ediyorum. Malatya Hekimhan Güzelyurtluyuz. E, iki kız babasıyım. E, kızımın ismi, birisi ismi Funda, birisinin ismi Gülçin.
Dokuz kardeşiz. Sekiz tane ablam var. Evin tek oğlu benim. En küçükleri benim. Malatya Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde kamu personeliyim. Bu arada Malatya Gençlik Spor İl Müdürümüz Ebu Bekir Kayhan'a sizin aracılığınızla selamlar, saygılar. Malatya Gençlik Spor personellerin tüm kademelerdeki personellerine sevgiler, saygılar sunuyorum sizin aracılığınızla. Memleketim Hekimhan'a, Güzelyurt'a selamlarımı gönderiyorum. Ve Malatyalı olup Türkiye'mizin bütün illerinde ve yabancı ülkede olup tüm gurbetçi dostlarımıza da sizin aracılığınızla da selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Onlar bizim evimize gelmedilerse bile biz onların evine konuk oluyoruz şu an. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bu yayından dolayı. Sağ olun, var olun. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Düşmüşem elden ayaktan, kaldır beni, kaldır beni, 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 beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni, beni dost. Söyle güzeller şahına, yüz süreyim dergahına. Söyle güzeller şahına, Yüz süreyim dergahına, zehir olam kadehine. Doldur beni, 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 yar doldur beni, beni, beni. Doldur beni, doldur beni, beni dost. Eyvallah.